Sizlere kasa açacaktım ve Valorant Points kasasını açacaktım. Basıyorum. 3, 2, 1, bastım. Oy, hadi hadi hadi, ne gelecek acaba? Ne geliyor, ne geliyor? VP mi? Oğlum sen ciddi misin? Oğlum sen ciddi misin? Oha! Lan dediğim tuttu oğlum. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber epinfy.com'dayız ve tekrardan sizlerle beraber kasa açacağız arkadaşlar. Ve kasa açarken arkadaşlar neye dikkat ediyoruz? Tabii ki de ne kadar VP çıktı arkadaşlar. Öncelikle epinfy.com'a giriyoruz arkadaşlar. Alt tarafta bulunan açıklama kısmında linkten hemen kaydoluyorsunuz siteye. Kaydolduktan sonra size sürpriz bakiye veriyor arkadaşlar. Bu sürpriz bakiyeyi istediğiniz gibi kullanın. 10'dan 100'e kadar, 20'de verebilir, 30'da verebilir, 31 bile verebilir yani o derece. Neyse arkadaşlar, kasalara tıklıyorum. Hemen buradan yüksek risk kasası açacağız arkadaşlar ve sizlere çok güzel bir sürprizim var. Sizlere özel Valorant Points krizi açacağız arkadaşlar. Sizlere özel. Ama önce tabii ki de benimkini açalım. Benimkini açalım. Sonra sizinkini açalım arkadaşlar. Bende ne çıkıyor bakalım. Güzel şey çıkıyorsa sizlere bundan alacağım. Hemen yüksek risk kasasına geldik arkadaşlar. Ben 100 TL bakiye attım şu an. Hatta sizler için 270 attım. Diğeri de 170 lira. Ondan dolayı. Ve burada çıkma oranları yazıyor. %40, %30, %20, %10. İnşallah 6115 VP çıkar Allah'ım. 2050'ye de razıyım. 1000'e de razıyım. Ama 130'a asla razı değilim arkadaşlar. Dua ediyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Basıyorum. 3, 2, 1. Evet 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 evet, hadi, hadi, hadi. Güzel bir şey, güzel bir şey. Ve 1000 VP çıktı. 1000 VP çıktı. Çıkma şansı %30, %30. Yes sir. Let's fucking get it man. Evet arkadaşlar, 1000 VP'yi aldık. Tertemiz 256 TL. Benim yatırdığım para zaten bu kadar. Ayrıca sizlere de alacağım. Tertemiz arkadaşlar. Çok güzel ve çok güzel. Hemen hesabıma giriyorum ve siparişlerime bakıyorum arkadaşlar. Acaba ürünüm ne zaman gelecek? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an siparişim teslim edildi. Saniyeler içerisinde teslim edildi. Tertemiz ve buradan kopyalıyorum ve kopyalandı bildirimi geldi. Tertemiz arkadaşlar ve buradan talep oluşturulabiliyor. Ve siparişim kısmı yenilenmiş. Bu ayrı bir güzel bir şey. Arkadaşlar 1000 VP'yi şimdi kullanacağım ve sizler de göreceksiniz ne kadar şanslı ve güzel şeylere ne deniyordu ya? Makbul olduğumu diyeyim. Ne deniyor? Hiç fikrim yok. Neyse arkadaşlar, hemen oyuna geçip geliyorum. Arkadaşlar ben çok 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 önemli bir şeyi unutmuşum. Ben sizlere kasa açacaktım ve Valorant Points kasasını açacaktım. Ben unutmuşum bunu. Hemen oyuna geçmek isteyeceğim. Neyse arkadaşlar, hemen buradan kasayı da açalım. Sizlere mis gibi hediyeler vermek istiyorum. Sizlere buradan tabii ki de 11.000 VP vermek istiyorum. 6115 VP vermek istiyorum. 2950 VP vermek istiyorum. 1835 VP vermek istiyorum. 1515, 475, 130 vermek istemiyorum. Sizlere böyle güzel bir güzellik yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizlere en iyisini vermek istiyorum. Neyse arkadaşlar, şu an kasayı açacağım ve bekleyin arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ve size 1835 VP çıkacak kesinlikle. Çünkü Bismillahirrahmanirrahim yaptım arkadaşlar, bakın.
Bismillahirrahmanirrahim. Gördüğünüz gibi 1835'te elim kaldı. Hemen kasayı açıyorum ve sizlere çıkacak şeyi çok merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar 1835 VP hediye ederken yapmanız gereken şeyleri hemen size söylüyorum. Abone olmak, yorum atmak ve beğenmek. İsterseniz arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Arkadaşlarınız yanınıza isminizi, yani YouTube'daki kullanıcı adınızı yazarsa sizlere de Valorant random hesap hediye edeceğim. Böyle bir güzellik yapacağım arkadaşlar. Hem arkadaşlarınızla paylaşmış olursunuz, hem onlar hem siz kazanırsınız. Yani çok güzel bir olasılık. O yüzden basıyorum. 3, 2, 1, bastım. Oy hadi hadi hadi, hadi. Ne gelecek acaba? Ne geliyor? Ne geliyor? 1835 VP mi? Oğlum sen ciddi misin? Oğlum sen ciddi misin? Oha! Lan dediğim tuttu oğlum. Dediğim tuttu. İnanabiliyor musunuz? Dediğim tuttu şu an. Vay anasını avradını. Oğlum ben ne kadar şanslı bir adammışım lan. Kendim için açsaydım bari diyeceğim. <laughs> Neyse arkadaşlar, bunu size hediye edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi yapmanız gerekenler abone olmak, yorum atmak, arkadaşınızı paylaşmak arkadaşlar. Arkadaşınız size katılıyorum yazıp hemen yanına isminizi yazarsa sizlere hediye vereceğim. Ve en önemli şey beğenmek arkadaşlar. Videolarımı beğenin. Videoları beğenin. Sadece sizden bunu istiyorum ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Videoları beğenin arkadaşlar. Hemen Valorant'a geçelim arkadaşlar. Ya da ondan önce hesabıma bakalım. Ürünü ne zaman teslim edecek? Bekleyelim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi Valorant 1835 VP teslim edilmiş, burada yazıyor hepsi. 1000 VP de teslim edildi gördüğünüz gibi şurada. Tertemiz. 1000 Valorant Point'i kendimde kullanacağım. Bunu da sizlere hediye edeceğim. Evet arkadaşlar, hemen Valorant'a girelim ve 1000 VP'mizi kullanalım. Tertemiz bir şekilde 1000 VP'mizi kazandık. Allah razı olsun. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu an oyuna girdim ve arkadaşlar şu an 0 VP'm var gördüğünüz gibi. 0 Valorant Point'i. Çok üzgünüm arkadaşlar, bu durumda yapabilecek hiçbir şeyim yok. Kopyalayamadım ve kopyaladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an 1000 Valorant Point şu an burada. Belki arkadaşlar 135 falan yollamışlar. Ne dersiniz? Böyle bir şey yapmış olabilirler mi? İnan bilmiyorum. O yüzden göreceğiz şimdi. Gönder basıyorum arkadaşlar. Gönder basıyorum arkadaşlar. Bastım. Ve 1000 Valorant Point geldi arkadaşlar. Tertemiz ve çok güzel. 1000 Valorant Point 250 lira. Tertemiz kârdayız arkadaşlar. Hatta 1850 de verdiler ama o sizin. O sizin. Ona yapabileceğim hiçbir şey yok. Hemen oyundan mağazaya giriyorum ve bakıyorum. Ha, bu boş bir şey. Pyrex ne? Pyrex pek de beğenmedim diyelim arkadaşlar. Bu ne oğlum? Bu nasıl silah? Bizde bir şey mi geçiyorsunuz yani? Ben anlamış değilim. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1000 Valorant Point'im şu an elimde. Ve sizlerle beraber şu an ne oynayalım ya? Tam gaz mı oynasak? Spike hücum. Bence Spike hücum daha eğlenceli olur. Evet arkadaşlar, şu an Spike hücum giriyorum ve sizlerle beraber çok güzel bir eğlenceli bir oyun oynayacağız arkadaşlar ve başlaya bastım. Arkadaşlar sizler de benim gibi alışveriş yapmak istiyorsanız altta bulunan linkten hemen yapabilirsiniz. Tertemiz bir şekilde ürünler alabilirsiniz. Böyle güzel Valorant hesap, Valorant VP, bilmem neler, daha bir sürü şey var yani sitede. Ve sizlere bahsetmek istediğim şeyler, bu ürünlerin hepsi random şekilde geliyor. Random şekilde geliyor arkadaşlar. Bundan güzel bir şey var mı ya? Şükür ederim Rabbime, silahım var yine. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Cansınız. Direkt Reyna kilitleyelim. Tertemiz Reyna'yı ne yapacaklar yani? Moruk. Ağlayacak mısınız? Kuduracak mısınız bro? Let's fucking get it.
Bu ne kanka? <laughs> Skör skör baby boy, bizi durduramazsın. Abi işte Ares mi verdin sen ya bana? Gide gide. Çok iyisin. Öyle taranmaz böyle taranır koçum. Şimdi bu eleman nereden tarıyor tam olarak? Buradan. Buradan geriden gideceğim. Onlar beni Ares'te öyle bir tarar ki anlatamam sana. Oğlum bu elemanlar Spike'ı nerede kurdun? Çözdük bile. Tertemiz bitti arkadaşlar bu oyunda. Bu nasıl oyun ya? Çok iyi. Odin ne? Kanka bu oyun ne yapıyor ya? Bu oyun kafayı yemiş moruk. 2-0-0 oynuyoruz. Tertemiz arkadaşlar. Bu uçan güzel de beni bitiriyor ya. Baksanıza şu an ne biçim duruyor. Aynen kanka, tara tara tara. Az daha tara. Şuradan elemanı göreyim de öldüreyim ben. Hadi gel. Hadi çık çık çık. Çıksana bro. Çıksana oğlum. Ben taş taş mı geçiyor ya? Çıkıştı. Hay. Bu nasıl bölüm ya? Çok kötü öldüm. Çok kötü öldüm hem de. O nasıl 85 yiyor lan? Beyler nazar değdi bu arada. Ölmüyoruz ölmüyoruz dedik. Ölmeye başladık. Arkamızdan bir tane geliyor. O ne kanka, adam ulti açmış baba gülüyor ya. Allah'ım güzel silah. Guardian'le gözünü seveyim ya. Bir kere, bir kere yani bak bir kere. Senden çok güzel bir silah istiyorum. Sadece Vandal istiyorum vesaire, başka bir şey istemiyorum. Oğlum bu silah ne ya? Bu nasıl duvar la? Aynen kanka, yanımda dur. Yanımda dur kanka. Allah'ım ya Rabbim ya. Bu adamın eğimi ne oğlum böyle lan? Rabbim benim sesimi duydu. Rabbi yüce Rabbim benim sesimi duydu. Vandal verdi. Tamam. Bu oyun bizde.
Hayır ya, tam map'e bak. Çıldıracağım. Nice. Elinize sağlık beyler. Yeah, GG man. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Her beğeniniz bir şükür, bir her şey olsun arkadaşlar. İstediğiniz her şey olsun. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Dikkat edin. Kendinize iyi bakın.